Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Halil Memiş, Ahmetli'de mahalle muhtarları ve sivil toplum kuruluşlarına yönelik bilgilendirme toplantısı yaptı.
Büyükşehir Belediyesi olarak başlattığımız bir uygulama nedeniyle bugün sizlerle birlikteyiz.
Ahmetli Şehit Hasan Yarış Halk Eğitim Merkezi toplantı salonunda yapılan toplantıda ilk olarak Büyükşehir Belediyesi'nin Ahmetli'de hayata geçirdiği projelerin sunumu yapıldı. Toplantıda konuşan Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Halil Memiş şunları söyledi.
Büyükşehir Belediyesi olarak başlattığımız bir uygulama nedeniyle bugün sizlerle birlikteyiz. Biliyoruz ki son bir yılda Manisa'da ve Manisa ile birlikte 30 ilde değişik bir uygulama başladı belediyecilik açısından. Büyükşehir Belediyesi uygulaması tüm mülki il sınırlarını kapsar duruma geldi. Daha önce Türkiye'de 16 Büyükşehir Belediyesi varken 6 Aralık 2012 tarihinde resmi gazetede yayınlanan bir kanunla Büyükşehir Belediye sayısı 29'a çıkartıldı. 13 tane daha ilave edildi. Daha sonra Ordu ili de dahil edilmek suretiyle Büyükşehir Belediyesi sayısı 30'a çıkartıldı. Tabii yeni bir uygulama dedim. Şundan dolayı yeni bir uygulama. Şunu diyebilirsiniz. 16 değişik ilde Büyükşehir uygulaması vardı. Bunun neresi yeni? Şöyle yeni. Büyükşehir Belediyesi sınırları sadece İstanbul ve Kocaeli'nde tüm il sınırlarını kapsıyor idi. Ve yeni uygulamada tüm illerde bunu kapsar hale getirdiler. Ama İstanbul ve Kocaeli'nde aynı zamanda İl Özel İdaresi ve köyler, tamamı değil köylerin yalnız, orman köyleri tüzel kişiliğini koruyor idi. Devam ediyordu. Son düzenlemeyle tüm büyükşehir olan yerlerde il özel idareleri ve köylerin tüzel kişiliği kaldırıldı, lağvedildi ve bunların hizmetlerinin başka bir kurum olan Büyükşehir Belediyesi tarafından daha çok çoğunlukla yürütülmesi öngörüldü. Bu çok önemli bir gelişmedir. Bugün burada bulunma amacımız bir, bu görev yetki ve sorumluluk anlamında hangi belediyenin hangi görevinin olduğunu sizlere nakletmenin yanında sizlerin Sorunlarını, taleplerini dinlemek. Nihayetinde belediyecilik şöyle bir şey, daha doğrusu kamu hizmeti şöyle bir şey. Siz neyi yaparsanız yapın, ne kadar fazla yaparsanız yapın, İstediğiniz kadar inşaat dikin, istediğiniz kadar asfalt yapın. Eğer yaptığınız bu hizmetler vatandaşın önceliği değilse, vatandaşın bundan daha öncelikli talepleri var ise ve yaptığınız bu hizmetler birebir vatandaşın sorunlarını çözmüyor ise çok da bir anlamı yok. Bizlerin temel hedefi, mahalli idareciliğin, özellikle belediyeciliğin daha doğrusu temel hedefi, insanlara yakın olan kamu kurumları olarak onlara dokunabilmek, onların gönlüne hitap edebilmek. Bu çok önemli. Biz de bunu yapmak amacıyla, bunu sağlamak amacıyla bugün buradayız. Nihayetinde Manisa Belediyesi 30 Mart tarihi itibariyle Manisa Büyükşehir Belediyesi olmuştur. Manisa Belediyesi iken 300 bin nüfusa, merkezde şu an iki ilçe oluştu, Şehzadeler ve Yunus Emre. O alana, hatta onun tamamına bile değil, işte orada köylere ve beldelere de hizmet etmez iken bugün 17 ilçesiyle Manisa Büyükşehir dediğimiz bir alana hizmet ediyor. Hizmet edebilmeniz için bir şeyler yapmanız gerekir. İlk önce orada yerleşmeniz, orada birimler oluşturmanız gerekir. İlk etapta biz de tüm ilçelerde bunu yapmaya çalıştık. Akabinde hizmeti üreteceğiniz, hizmeti götüreceğiniz araç, edevat, iş makinesi, araç gereci temin etmeniz gerekir. Bunu temin etmek için uğraşıyoruz. Son bir yılda 300'ün üstünde araç alımı gerçekleştirildi. Bu daha devam edecek. Habire işte daire başkanlarımızın bir kısmı burada. Habire talep ediyorlar yine daire başkanlarımız, yetmiyor. İşte koordinatör şube müdürlerimiz talep ediyor, yetmiyor. İnşallah peyderpey bunu yapacağız. Başka bir şey yaptık. Bu bir yıl içerisinde planlama yaptık. Hangi ilçede hangi hizmetleri gerçekleştirebiliriz, ihtiyaçlar nedir, bunun tespitini yaptık. Bugün burada olan arkadaşlarımızı az sonra size takdim edeceğim. Ama burada olmayan arkadaşlarımız da var. Onların da adına yürütülecek hizmetler hakkında ben bilgi vereceğim. Sizlere dediğim gibi hepsinden öte bilgi vermenin yanında dinlemeye geldik. Bizim inancımız şudur. Siz eğer hizmet etmek ve vatandaşın faydasına olan bir şeyler yapmak, onu memnun kılmak istiyor iseniz, ilk önce sorunu çok iyi tespit etmeniz lazım. Sorunu Manisa'dan da tespit edebilirsiniz, merkezden. Ki bu çalışmaları biz yapıyoruz. Bir yıldır arkadaşlarımız çalışıyor, koordinatör şube müdürlüklerimiz çalışıyor, dairelerimiz çalışıyor, ilçe belediyelerimizle birlikte çalışıyoruz. İşte geliyoruz, ortak çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bugün de oradayız. Daha önce de ben bir kere geldim. Belediye başkanımız birkaç kere geldi. Diğer daire başkanlarımız sürekli geliyor. Ama sizlerin de ifadeleri çok önemli bizim için. Sizlerin bize dile getireceğiniz İhtiyaçlar ve taleplerin alınması ve çözüm noktasında çalışılması bizim için önemli. Zira sizin sorununuzu çözmeyen, sizi mutlu etmeyen hiçbir hizmet, sizi mutlu eden ve sorununuzu çözen hizmet kadar değerli ve önemli değil. Biz bu bilinçle çalışıyoruz.
Toplantıda daire başkanları da Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Ahmetli'de hayata geçirmeyi planladığı projeler hakkında bilgiler verdi. Ardından Genel Sekreter Halil Memiş salonda bulunan muhtarlar ve sivil toplum kuruluşları temsilcilerinin sorularını yanıtladı. Genel Sekreter Memiş şöyle konuştu.
Ben baştan da söylemiştim. Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün Bey'in selamlarını getirdim. Onun bilgisi dahilinde, onun hamiliğinde bugün buradayız. Burada elde ettiğimiz sonuçları, aldığımız bilgileri kendisiyle paylaşacağız. Ve hepsinden önemlisi bu dördüncü ilçemiz. Bu kapsamda gezdiğimiz, bundan sonra da gezmeye devam edeceğiz. Dün Saruhan'daydık, önceki gün Demirci'deydik. Demirci koordinatörümüzü aradım dün. Yansımalar nasıl, ne oldu dedim. Dedi ki, efendim dedi, çok güzel sonuçlar aldık. Daha bugün ertesi günüydü işte, yani hemen ertesi günü size ilettiğimiz 4 sorun çözüldü dedi. Bir günde. Buradaki sorunlar da çözülecektir, buna inanın. Ama sizden istediğimiz şu, gerçekten biz çok büyük çabalarla, çok büyük özveriyle çalışıyoruz. Benim hep söylediğim, arkadaşlarımızın da inandığı bir şey var. Eğer belediyeci olmaya talipseniz hizmetin mesai saati olmaz. Su patlağı mesai saatini bekleyeyim o zaman patlayayım demez. Yol mesai saatinde çökeyim demez. Yangın mesai saatinde çıkayım demez. Dolayısıyla bizim arkadaşlarımızın hepsi teyakkuz halinde. Ben bayan erkek hiç fark etmiyor, çalışanlarımız, daire başkanlarımızı gecenin birinde bile arayabiliyoruz. Hatta geçen 12'ye çeyrek vardı. Bir yerde bana bir konu iletildi. Hemen dedim ilgili daire başkanımızı arayayım. Dediler ki ya bu saatte aranır mı? Vallahi arayacağım. Telefonu da muhakkak açıktır. Telefonu açıksa demek ki aranabilir durumdadır dedim. Aradım. Bana iletilen konuyu da kendisine söyledim ve ertesi günü benim önümde imzadaydı o konu. Yani bu kadar da seri olabilecek bu işlerde bu kadar da seri çalışıyoruz. O manada biz gece gündüz sizlerin hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Ama belediyecilik tek taraflı yürüyecek iş değil. Sizler bizim yaptığımız güzel şeylerde desteğinizi vereceksiniz, moral bulacağız. Yaptığımız, noksan bıraktığımız şeylerde noksanlıklarımızı bizi kırmadan dökmeden söyleyeceksiniz. Sizin şefkatli desteğinizi arkamızda göreceğiz. Daha neşeli, daha mutlu bir şekilde hizmet edeceğiz. Ama her halükarda siz bize kızsanız da, bağırsanız da, kovsanız da biz bir yere gitmeyeceğiz, hizmete devam edeceğiz.